Hiçbir edit yapmadan sizinle beraber gördüğünüz gibi on bir buçuk gigabayttan iki nokta yetmiş iki gigabayta düşürdük sistem verilerini. Selamlar arkadaşlar, Soft bir Bilgi ailesine hoş geldiniz. Bu haftaki anketimizde gördüğünüz gibi iPhone'un sistem verilerini temizleme en çok oy aldı ve bugün sizinle beraber bunu konuşacağız. Öncelikle sistem verileri nedir? Gelin bir kısaca göz atalım. Apple'ın iPhone ve iPad'inizdeki saklama alanını kontrol et bölümüne girdiğimizde, diğer bölümüne baktığımızda eski adıyla diğer, yeni adıyla sistem verileri burada nelerin tutulduğunu bize gösteriyor. Şimdi uzun uzun tabii ki de bunları size anlatmayacağım. Kısa bir özet geçelim arkadaşlar. Bu sistem verilerinde bazı parçalar oluyor ve bunları azaltabilirsiniz. Tabii ki de tamamen silemezsiniz. Bugün sizinle beraber bunu yapacağız. Gelin bakalım benim ne kadar sistem verim var ve videonun sonunda ne kadar azaltacağız. Girdik. En alta geldik. on bir gigabayt var arkadaşlar. Biraz beklediğimizde bu yükselebilir de düzelebilir de, daha şu an indeksliyor kendini. Güncellemeden önce on iki gigabayttı. Bu arada güncellemeler sistem verisinde kullanılmayan, kalmış olan geçici bazı dosyaları da temizler. Örnek veriyorum, mesela az önce açtığımız sayfada CloudKit verilerinin de sistem verilerinde yer aldığını görmüştük. Bu üçüncü parti uygulamalar da olabilir. Apple'ın kendi uygulamaları arasındaki senkronizasyonlar da olabilir. Örnek veriyorum, işte notlarda bir not kaydettiniz. Otomatikman o senkronize oluyor. CloudKit üzerinden senkronize olduğu için o da bir sistem verisi alıyor veya iPhone analiz ve iyileştirmeleri gibi zamanla birikebiliyor, büyüyebiliyor. Buranın da güncellemesi ilk girdiğinizde hemen doğru veriyi vermemiş olabiliyor. Peki biz bugün ne yapacağız? Hemen notlarımı açayım. Şimdi sistem verilerine etkisi olabilecek birçok şeyi bu hafta boyunca videonun bu seçileceğini anladığımdan beri aslında kurcalıyorum ve sizin için geniş bir liste toparladım. Hazırsanız hızlıca başlayalım arkadaşlar. İlk adımımız çevirde indirilmiş dilleri, özellikle kullanmadığımız dilleri temizlemek olacak. Çünkü bu da sistem verilerinde yer kaplayan bir veri. Hemen şöyle çeviri bulalım. Şurada gözümün önündeymiş, görmedim. İndirilen diller. Bakın burada bir sürü dil var indirilen. Peki bunları nasıl sileceğiz? Şöyle sola doğru kaydırdığımızda sil diyoruz. Almanca kullanmayacağım. Çince kullanmayacağım. Buradan ihtiyacınız olan dili direkt indirebilirsiniz. Hiçbirini kullanmıyorsanız, bu uygulamayı hiç kullanmıyorsanız direkt hepsini de silebilirsiniz. Dediğim gibi bu veriler sistem verisinde yer alıyor. Şimdi bunlar ufak ufak şeyler ama hepsini sildiğimizde ne kadar yer kazandığımızı birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şimdi sözlükleri silelim. Şuradan genele girdik. Aşağı doğru biraz inelim. Bakın burada sözlük var. Bunların üzerine tıkladığımız anda bunları silecektir. Bana Türkçe yeterli. Ne kadar alan kapladığını ve ne kadar indirdiğini göstermiyor ama silme işlemi, kaldırma işlemi bu şekilde oluyor. En Şimdi erişilebilirliğe girelim.
Seslendirilen içeriğe girelim ve sesler bölümüne girelim. Burada bakın birçok ses inmiş mesela. Mesela Almanca'ya girdiğimde görebiliyorum. Buradan sesi tıkladığımda bunların inmiş olduğunu görebiliyorum. Bunları silebilirsiniz arkadaşlar. Şu silinmiyor. Şöyle tıkladığınızda nelerin silinebilir olduğunu siz de görebilirsiniz düzenleyi tıkladıktan sonra. Geri gelelim. Arapçaya girelim, seslere girelim. Ben şöyle kontrol edeceğim. Yani kullanacağım sesler değil bunlar. İsterseniz tek tek kontrol edebilirsiniz. Mesela burada hiç ses yokmuş. Ben bunları temizleyeceğim. Bu bölümü tabii hızlandıracağım. Siz de o arada indirilmiş olan sesleri silebilirsiniz. Şimdi bakın arkadaşlar, İngilizceye girdiğimde ne kadar ses olduğunu görüyorsunuz. bir megabayt, dokuz yüz on bir megabayt, on üç megabayt, kırk iki megabayt, iki yüz altmış üç megabayt, üç yüz yirmi üç megabayt. Bunların hepsini şöyle kaldıracağız. Başka var mı? Bakın aşağılara indiğimde seksen üç megabayt bir tane daha var. Burada da var. Evet, en çok yer İngilizce'deymiş aslında. Tamamdır, buna da bitti diyelim. Evet arkadaşlar, sonunda bitti. Şimdi bir sonraki işlemimize bakalım. Safari geçmişini silme. Zaten Apple'ın da en çok önerdiği sistem verilerini temizleme alanında Safari geçmişidir ve cihazı güncellemedir. Peki hemen hızlıca onu da yapalım. Bir an anlatacaktım ne olduğunu da neyse biliyorsunuzdur diye anlatmıyorum. Sonra uzun tutuyorum diye kızıyorsunuz. Geçmişi ve web siteleri ve web sitesi verilerini sil. Son bir saat tüm geçmiş, tüm sekmeleri ben kapat diyorum, benim ihtiyacım yok. on dokuz sekme varmış, temizlendi. Hemen bir sonraki adıma bakalım. Bir sonraki adımımız mesajlar uygulamasında olacak. Göstereceğim size. Mesajlara girdik. Bakın biraz aşağı indiğimizde mesaj geçmişi, mesajları sonsuza dek tut şeklinde. Bunu otuz gün yapmanızı öneririm. otuz günden önce olanları silecektir. Eğer ihtiyacınız olan bir şey varsa bunu dikkate alarak bunu seçin. otuz günden önce eski mesajları sileyim mi diyor, sil. Şöyle bir göstereyim ben size. İstenmeyenlerde üç yüz tane falan vardı burada. Bu biliyorsunuz bahis sitelerinden falan gelen mesajlar. iki yüz tanesini falan sildi şu an. Sürekli silsin. Onlar da sürekli mesaj atacak çünkü ve birikecek bunlar. Bir sonrakine gidelim. Analiz verilerini kapat demişiz. Onu nasıl kapatacağız? Ayarlar, gizlilik güvenliğe giriyoruz arkadaşlar. Biraz aşağı şöyle en aşağı iniyoruz. Analizler ve iyileştirmelere giriyoruz. Ben de bu kapalı ama bu sizde varsayılan olarak bu şekilde açıktır. Bunların hangileri açık birebir ezberimde değil ama genel olarak varsayılan açıktır. Peki bu sistem verinize nasıl etki ediyor derseniz hani diğerlerini kolaylıkla internette bulabilirsiniz ama ben size kısaca özetleyeyim. Bu analiz verileri uygulama geliştiricilerine, Apple mühendislerine buradan ve hata verilerini topluyor ve gönderiyor. Bu veriler de gönderilirken de işlenirken de sistem verilerinde tutuluyor yer olarak. O yüzden Bu zamanla çok fazla da birikebilir sizde. Bunu her zaman kapatmanızı öneririm arkadaşlar. Şimdi bir tane de küçük adımımız var. Göstereyim size. Şöyle ayarlar hücresele giriyoruz ve en aşağı iniyoruz arkadaşlar. İstatistikleri sıfırla. Bu hangi istatistikleri sıfırlıyor? Bakın burada uygulamaların ne kadar hücresel veriden veriyi kullandığını gösteriyor. Şöyle indiğimizde bayağı duruyor. Uzun zamandır da dokunmamışım ben buna. Sıfırla diyelim. Bu da yine küçük de olsa sistem verilerinde tutulan bir veri. Bu da temizlenecektir. Şimdi biraz WhatsApp'a girelim arkadaşlar. En çok sistem verisi kaplayan yerlerden biridir yine WhatsApp. WhatsApp'taki medyalar özellikle WhatsApp gibi e, iMessage uygulamaları da dahildir. WhatsApp'a girdiğimizde arkadaşlar buradan depolama ve veriler bölümü olacak. Buraya girdiğimizde bakın depolama alanını yönet seçeneği var. Bunu tıklıyoruz. Burada bakın beş megabayttan büyük veriler var. Bunları silebilirsiniz. İsterseniz aşağıda sohbetleri silebilirsiniz. Boyutları yazıyor. Bunlar da yine sistem verilerinde bir kısmı durur. Burayı kendinize göre temizleyebilirsiniz. Ben şimdi editle uğraşmamak için, bu bölümü sürekli flu eklememek için geçiyorum arkadaşlar. Ama siz burayı kendinize göre temizleyebilirsiniz. Bir ayara daha bakalım. Son ayarda WhatsApp'ta sohbet bölümünde bakın fotoğrafları otomatik kaydet. Bu saklama alanında yer kaplar daha çok. Bunu da kapatabilirsiniz. Yine sohbet yedeğine girdiğinizde bakın videoları dahil et seçeneği var. Ben bunları kapanı kullanıyorum. İsterseniz siz de kapatabilirsiniz. Depolama alanını daha fazla yer almak için kapatabilirsiniz. Neyse, bir sonraki işleme geçelim. Uygulama raporunu kapat demişiz. Nedir uygulama raporu? Ayarlara girdiğimizde, gizlilik ve güvenlik bölümüne girdiğimizde bakın burada iOS on altı ile gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. Uygulama gizlilik raporu var. Ben bunu açık kullanıyorum. Neden? Çünkü ben izliyorum. Hangi veri nereye erişmiş? En çok iletişime geçen TikTok mesela. Neyse, bunu uzun uzun belki video konusu yaparız, konuşuruz. Ama bu dataları, yedi günlük datayı sistem verilerinde tutuyor. Sadece alanımızı temizlemek adına ben sizin için kapatacağım ama genel olarak tekrar açacağım. Ben bunu kullanıyorum. Kullanmıyorsanız siz kapatabilirsiniz. Bir diğer sistem verilerinde yine yer kaplayan gizlilik ve güvenlik bölümüne giriyoruz. Konum servislerine giriyoruz. En aşağı iniyoruz. Sistem verilerine giriyoruz. Tekrar en aşağı giriyoruz. Bendekilerin bura, bu bölüm kapalı gördüğünüz gibi çoğu. Sizde açık olabilir arkadaşlar. Neden kapattığımı iPhone pil sağlığınızı en üst düzeye çıkarma videomda anlatmıştım uzun uzun. Tekrar anlatmayacağım. Burada bakın bende önemli konumlar kapalı. Buradaki konum verilerini, yani buradaki verileri de sistem verilerinde tutar. O yüzden ben kapatıyorum. Şu an giremiyorum. Muhtemelen Face I D istediği için, Mac'ten bağlandığım için iPhone'a bundan giremiyorum. Siz de bu açıksa, ki varsayılan olarak açıktır, hiç kapatmadıysanız bu da yine küçük bir miktarda olsa sistem verilerinde yer kaplar. Bunu da kapatabilirsiniz. Şimdi bir diğer sistem verilerinde yer kaplayan bir diğerimiz de mailler arkadaşlar. Maildeki ekler, Bunlar çok fazla yer kaplayabiliyor. Özellikle çok fazla böyle mail alıyorsanız genelde bankalar çok gönderiyor bunu. Bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Flulaştırmak istemiyorum dediğim gibi çok şeyle uğraşmak, uğraşmamak için. Şu sol alttaki şu ikonu tıklıyoruz. Ardından şurayı tıklıyoruz. Okunmamış ilişkiler şeklinde. Burayı tıkladığınızda bir filtreleme seçeneği açılacak. Ben daha önce açmışım. Sizde bu açık değildir. Yalnızca ilişiği olan, yani bu ekli olan, şu işareti olan e-postaları göster diyoruz ve buradan siliyoruz arkadaşlar bunları. Ben normalde temizliyorum, o yüzden bende az görünüyor. altı yedi tane vardı ama sizde çok daha fazla olabilir arkadaşlar. Buradan da çıkalım. Hemen bir sonraki özelliğe geçelim. Başka ne kapatacağız? Sistem fontlarını kapatacağız. Sistem fontları nerede olur? Genelde olur. Burada font diye bir bölüm olacak. Bakın fontlar bölümü var burada. Sistem fontları var. Buradan düzenleyi tıklayalım. Şöyle tıkladık. Sil. Zaten zorunlu olanları o silmez arkadaşlar. O konuda da içiniz rahat olsun. Manuel indirdiğiniz veya bir uygulama ihtiyaç duyup indirdiyse onlar silinmiştir. Eğer bunu kullanıyorsanız tabii ki de silmeyin. Kendiniz manuel olarak silebilirsiniz arkadaşlar. Evet, hepsi silindiği için şu grayed out oldu. Artık daha fazla silemiyoruz. Live fotoları silme ile ilgili not almışım. Bunu neden siliyoruz arkadaşlar? Live photo isterseniz açıkta kullanabilirsiniz. Hoşunuza giden bir özellikle. Ama tabii o sesleri de kaydediyor ya, küçük bir aralığı kaydettiği için orada sesler de oluyor. Bu gibi verileri de sistem verilerinde tutuyor. O yüzden eğer kullanmadığınız bir özellikse fotoğraflarınızda boşu boşuna yer kaplamasın. Bunu da kapatabilirsiniz. Fotoğraflarda son silinenleri silin arkadaşlar. Ben şimdi sileceğim ama yine dediğim gibi edit yapmamak için, vakit kaybetmemek için size bu bölümü göstermeyeceğim. Nasıl silineceğini biliyorsunuz zaten fotoğraflardaki son silinenleri. Gereksiz parolaları kaldırın diye not almışım. Yeni iOS on sekizde biliyorsunuz parolalar bölümü geldi. Şöyle bakın, burada bir sürü parolalar var. Mesela Wi-Fi otuz beş tane lokasyonda ben Wi-Fi'ye bağlanmıyorum. Ben bunları tek tek hepsini temizleyeceğim. Bu süreci tabii ki de flulaştıracağım arkadaşlar. Arkadaşlar parolaları temizledim. otuz dört Wi-Fi mi ne vardı? bire düşürdüm. Burada da yüz yirmi dört vardı. altmış küsür tane silindi yine buradan da. Dediğim gibi bunlar küçük de olsa sistem verilerinde yer kaplayan veriler. Şu Spotlight araması arkadaşlar. Buradan son aramaları göster, ilgili içerikleri göster. Bunlar hep sistem verilerinde yer kaplayan veriler. İşte şu uygulamaların içine girip bu önerileri göster dediğinizde tabii ki de işletim sistemi size hızlı bir şekilde bunları arayıp gösterebilmesi için küçük de bir verisini tutuyor sistem verisinde. İsterseniz böyle tek tek bütün hepsini de kapatabilirsiniz. Kullanılmayan uygulamaları kaldır demişiz. Bakın az önce depolama alanına girdiğimde de bana bunu öneriyordu zaten. Şöyle girelim.
iPhone saklama alanına girdik. Bakın kullanılmayan uygulamaları gönder. Burada depolama alanınızı çok fazla kaplayan yerler varsa size böyle önerilerde de bulunur. Hemen etkinleştirelim. Hatta girmişken bir sistem verilerine bakalım. Bakın iki gigabayta düştü. on bir gigabayttan iki gigabayta düştü. dokuz gigabayt yaklaşık sistem verisi temizledik ki ben bunların yüzde doksan sekizini kullanmıyorum. O uygulama raporu hariç kullanmıyorum. Büyük bölümü de uygulama raporu değildi. Hiçbir edit yapmadan sizinle beraber gördüğünüz gibi on bir buçuk gigabayttan iki nokta yetmiş iki gigabayta düşürdük sistem verilerini. Arkadaşlar son notuma baktığımda da zaten güncelle yedekle şeklinde not bırakmışım. Bu şu demek, sistem verilerini cihazınızı güncelleyerek de temizlersiniz. O da kullanılmayan uygulamaları, kullanılmayan belgeleri, geçici belgeleri, dosyaları bazen orada birikir. İşte o analiz ve iyileştirmeler dediğimiz verileri, bunlar hep güncellemede temizleniyor. Tabii ki de güncelleme almadan önce bir yedek alın arkadaşlar. Her zaman ne olur ne olmaz. Son olarak da arkadaşlar şunu da ekleyeyim. Telefonunuzda kullanmadığınız uygulamalar, belge ve verileri olabiliyor. Saklama alanından kullanmadığınız uygulamaları silmek de yine hem saklama alanınızdan hem de sistem verilerinizden yer kazanacaktır. Gördüğünüz gibi biz yaklaşık bir dokuz gigabaytlık sistem verisi temizledik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Ankete katılmayı unutmayın. Hoşça kalın.